Sevgili Teraziler, risk almaya eğilim gösterebilirsiniz. Duygusal maceralar yanında şans oyunları ve spekülatif piyasalar da ilginizi çekebilir. Küçük oyunlar ve piyangolar sizi keyiflendirebilir ancak önemli maddi yatırımlar için kısa vadeli şartlar çok olumlu olmayabilir. Bugün 28 Kasım 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay güne özgür ve idealist enerjiler veriyor. Arkadaşlarımıza daha fazla zaman ayırabilir, sosyal ve toplumsal konularla ilgilenebiliriz. Grup faaliyetleri, ekip çalışmalarında başarılı olmamız mümkün. İletişim gezegeni Merkür bugün yay burcuna geçiyor. Merkür 5 Aralığa kadar yay burcunda olacak. Düşüncelerimiz daha iyimser ve özgüvenli olabilir. Büyük plan ve projelere odaklanabilir, idealist girişimlerde bulunabiliriz. Seyahat, eğitim, yurtdışı bağlantılı konular, yabancı kültürler daha fazla ilgimizi çekebilir. Konuşmalarımız aşırı güvenli, abartılı olabilir ve iyimser beklentilerde sözler verebiliriz. Ancak ayrıntılar bizi sıkacağı için zaman zaman günlük yaşamdaki detayları gözden kaçırmamız mümkün. Ay akşam 19.15'te Akrep Burcu'ndaki Satürn'e kare açı yapacak ve boşluğa girecek.